Neden şeytan, Tanrı dünyayı yarattığı halde sık sık bu dünyanın tanrısı olarak anılır? Bu soru birçok kişiyi kafa karışıklığına sürüklemiştir. Cevap, şeytanın yaratıcı olarak değil, aldatıcı olarak düşmüş dünya üzerinde sahip olduğu ruhsal etkiyi anlamakta yatıyor. Korintliler dört dörtte Elçi Pavlus şöyle der: Bu çağın ilahı imansızların zihinlerini kör etti. Buradaki ilah ünvanı şeytana aittir. Dünyayı yarattığı için değil, insanlık günah ve itaatsizlik yoluyla ona etki alanı verdiği için. Adem ve Havva, Adem bahçesinde günaha düştüğünde Tanrı'nın onlara verdiği yetkiyi bıraktılar. Tanrı'nın sesinden çok şeytanın sesini seçerek insanlık onun etkisi altına girdi. O andan itibaren şeytan bu dünyanın sistemleri aracılığıyla yalanları, gururu, açgözlülüğü ve isyanı yaymaktadır. Bu yüzden İsa da ona bu dünyanın egemeni demiştir. Yuhanna on dört otuz. Ama şeytanın gücü sınırlı ve geçicidir. Tanrı hala tamamen kontrol altındadır. İsa Mesih aracılığıyla şeytanın gücü kırılmış ve iman edenler onun egemenliğinden kurtarılmıştır. Koloseliler bir on üç. Eğer yalnızca Tanrı'nın her şeyin gerçek yaratıcısı ve egemeni olduğuna inanıyorsan yorumlara amin yaz.